Murat, orta yaşlarında, sakin ve düzenli bir hayat süren bir adamdı. Günleri çoğunlukla iş ve ev arasında geçiyor, hayatının sıradan rutininde kaybolmuş hissediyordu. Eşi Elif ve küçük kızıyla birlikte, huzurlu bir hayatı olduğunu düşündüğü bir dönemde, hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Elif'in annesi Aylin Hanım, hayatına adeta bir rüzgar gibi girdi. İlk başta sadece aile ziyaretleri, çay davetleri gibi sıradan buluşmalar olmasına rağmen Murat, Aylin Hanım'ın gözlerinde saklı derinliği fark etti. Gözlerinin içindeki sıcaklık, olgun zarafet ve hayat tecrübesi Murat'ın kalbinde hiç tanımadığı bir heyecan uyandırdı. Aylin Hanım zarif, kendine güvenen ve hayatı dolu dolu yaşamış bir kadındı. Her hareketinde bir incelik, her sözünde bir ağırlık vardı. Murat onun yanında kendini hem huzurlu hem de bir o kadar gergin hissediyordu. Aylin Hanım'ın yanında bulunmak, Murat'ın düşüncelerini sürekli meşgul ediyor, onun farkında olmadan kalbini hızlandırıyordu. Bu sadece bir his, diyordu Murat kendi kendine, ama neden elimden gelmiyor? Her buluşma, her tesadüfi sohbet, Murat'ın içindeki duyguları daha da güçlendiriyordu. Bir gün, ailecek yemek hazırlarken, Aylin Hanım Murat'ın koluna hafifçe dokundu. Bu basit dokunuş, Murat'ın bütün bedenini titretti. İçten içe kendini suçlu hissediyor, vicdan azabı çekiyor ama bir yandan da kalbinin sesine kulak vermek istiyordu. Murat, Aylin Hanım'ın gülüşünü, konuşurken gözlerinin nasıl parladığını, ellerinin küçük ve zarif hareketlerini düşündükçe kendini kaybediyordu. Günler geçtikçe, küçük tesadüfler ve önemsiz görünen anlar, aralarındaki görünmez ama güçlü bir bağın temelini attı. Kahve sohbetleri, bahçede geçirilen saatler, hatta Elif'in yokluğunda yapılan küçük ev işleri bile Murat için farklı bir anlam kazandı. Her buluşmadan sonra Murat, Aylin Hanım'ın evden ayrılmasını istemiyor, onun yanında geçen zamanı sürekli zihninde tekrar ediyordu. Fakat her seferinde vicdanıyla savaşmak zorundaydı. Hem eşine karşı sorumluluk hissediyor, hem de kalbinin kendine söylediklerini dinlemek istiyordu. Murat için artık her şey karmaşık bir hal almıştı. Aylin Hanım'a karşı hissettikleri sadece bir çekimden ibaret değildi. Bu, yıllar boyunca görmediği bir tür tutku, özlem ve merak karışımıydı. Ama Murat biliyordu ki, bu durum yanlış anlaşılabilirdi ve aile bağlarını derinden sarsabilirdi. İçinde bir yandan heyecan, bir yandan korku vardı. Günler uzadıkça Murat, Aylin Hanım'ın yanında olmak için bahaneler üretmeye başlamış, küçük yardımlar, sohbetler ve tesadüflerle onu görmeye çalışıyordu. Her an, kalbinin daha da hızlı atmasına ve ruhunun derinliklerinde tarifsiz bir huzur bulmasına neden oluyordu. Murat'ın zihninde sürekli tekrarlanan bir soru vardı. Bu his doğru mu, yoksa sadece yasak bir arzu mu?
Ama her ne kadar mantığı onu durdurmaya çalışsa da, kalbi her defasında yeniden aşka düşüyordu. Böylece, sessiz ve sakin hayatı bir anda rengarenk bir kaosa dönmeye başladı. Her bakış, her kelime, her dokunuş Murat'ın dünyasını değiştiriyordu. Murat, Aylin Hanım'la geçirdiği zamanın ardından aklını bir türlü toparlayamıyordu. Her sabah işe giderken, her akşam eve dönerken zihninde sadece onun yüzü, gülüşü ve o derin bakışları dönüyordu. Kendini kontrol etmeye çalışıyor, Elif ve ailesine karşı sorumluluklarını hatırlıyor ama kalbi her defasında onun yanında olmanın hayalini kuruyordu. Bir gün, Murat tesadüfen Aylin Hanım'ın evine uğradığında, bahçede yalnız başına çiçekleri suladığını gördü. Güneş ışığı saçlarını aydınlatıyor, gözlerinde yorgun ama huzurlu bir parıltı vardı. Murat, adeta büyülenmiş gibi sessizce izledi. İçinde tarifsiz bir özlem ve hayranlık yükseldi. Aylin Hanım, Murat'ı fark ettiğinde hafifçe gülümsedi. Bu gülümseme, Murat'ın bütün bedenini elektrik gibi sardı. Konuşmaları kısa ve basit olmasına rağmen aralarındaki hava değişmeye başlamıştı. Kelimelerden çok bakışlar ve sessizlikler konuşuyordu. Murat, o an kalbinin sadece Aylin Hanım için attığını fark etti. Ama aynı zamanda korku, suçluluk ve vicdan azabı da onu boğuyordu. Bu doğru olamaz, dedi kendi kendine, ama her ne kadar mantığı onu durdurmaya çalışsa da, duyguları engellenemez bir şekilde büyüyordu. Bir akşam, ailecek televizyonda eski bir film izlerken, Murat ve Aylin Hanım'ın elleri istemeden birbirine dokundu. Bu küçük temas, her ikisinin de kalbinde fırtınalar kopardı. Murat'ın yüzü kızardı ama Aylin Hanım sakin ve olgun tavrıyla sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Ama Murat biliyordu ki, o sessizlik ve bakışlar çok şey söylüyordu. O andan sonra Murat'ın hayalleri, artık sadece düşünceler değil, yaşanmayı bekleyen duygular haline gelmişti. Günler geçtikçe, Murat ve Aylin Hanım arasındaki görünmez bağ, daha da belirgin hale geldi. Murat, küçük bahanelerle onun yanında olmaya çalışıyor, ona yardım ediyor veya sadece sohbet etmek için fırsatlar yaratıyordu. Aylin Hanım da buna kayıtsız kalmıyor, nazik ve dikkatli ama aynı zamanda sıcak davranıyordu. Murat, her buluşmadan sonra evine dönerken hem mutlu hem de suçlu hissediyordu. İçinde bir yandan büyük bir aşk, diğer yandan aileye karşı sorumluluk duygusu vardı. Bu ikilem, onu her geçen gün daha da karmaşık bir hale sokuyordu. Murat, bir yandan Aylin Hanım'ı düşünürken, diğer yandan Elif'in yüzüne, sesine ve güvenine saygı duyuyordu. Ama kalbi her defasında Aylin Hanım'a dönüyordu. Bir gün, Aylin Hanım Murat'a çay hazırlarken göz göze geldiler, uzun bir sessizlik oldu. Bu sessizlikte kelimelere ihtiyaç yoktu. Her şey gözlerde, yüz ifadelerinde ve nefes alışverişlerinde saklıydı. Murat o an, hayatında ilk kez bu kadar yoğun ve derin bir his yaşadığını fark etti.
Ve böylece Murat'ın hayatı tamamen değişmeye başladı. Günleri artık sadece rutin değildi. Her an, Aylin Hanım'ın varlığıyla dolu bir bekleyiş ve içsel bir gerilim içeriyordu. Her bakış, her kelime, her sessizlik, Murat'ı hem büyülüyor hem de korkutuyordu. Aşk ve vicdan, onun içinde sürekli bir savaş veriyordu ve Murat, bu savaşın sonucunun ne olacağını bilmeden, her gün Aylin Hanım'a daha da yakın oluyordu. Murat artık duygularını saklamaktan yorulmuştu. Her geçen gün Aylin Hanım'a olan ilgisi, kalbinde fırtınalar koparıyor, zihnini ve ruhunu tamamen ele geçiriyordu. Artık sadece küçük bakışlar ve tesadüfi dokunuşlar yetmiyor, onun yanında daha fazla zaman geçirme arzusunu bastıramıyordu. Bir akşam, Elif işten geç dönerken, Murat bahçede Aylin Hanım'a yardım etmek için çiçekleri suluyordu. İkisi de sessizdi ama sessizlikleri kelimelerden daha çok şey söylüyordu. Göz göze geldiklerinde, Murat'ın yüreği öyle hızlı çarptı ki, sanki tüm dünya durdu ve sadece ikisi vardı. Aylin Hanım, o anın farkındaydı. Hafifçe başını eğdi ama Murat'ın gözlerinin içine bakmaya devam etti. Bu sessizlik, ikisi için bir tür itiraf gibiydi. Ne söylenmiş ne de kelimelerle ifade edilmişti ama kalpleri aynı ritimde atıyordu. Murat o an, her şeyi göze alıp hislerini itiraf etme isteğiyle doldu. Ama aynı zamanda korku ve vicdan azabı onu geri çekiyordu. Bu doğru olamaz, Elif'e ihanet edemem, dedi kendi kendine ama gözlerinin Aylin Hanım'dan ayrılması imkansız gibiydi. Günler geçtikçe Murat'ın içindeki bu aşk büyüdü, kontrol edilemez bir hal aldı. Her sabah Aylin Hanım'ın hatırlattığı bir küçük detay, her öğleden sonra birlikte geçirdikleri kısa anlar, Murat'ın dünyasını değiştirmişti. Aylin Hanım da bunu fark etmişti. Bazen ona daha yakın davranıyor, küçük bir tebessümle Murat'ın kalbini heyecanlandırıyordu. Fakat ikisi de birbirine açılmaya cesaret edemiyordu. Aralarındaki görünmez bağ güçleniyor, her gün biraz daha belirgin hale geliyordu. Bir gün, Murat Aylin Hanım'ın evinde, eski bir fotoğraf albümüne bakarken fark etti ki, Aylin Hanım'ın gençlik fotoğraflarında bile o zarafet ve duruş, zamanın ötesinde bir çekiciliğe sahipti. Murat'ın kalbi bir kez daha hızla çarptı. Nasıl olur da böyle bir kadın benim hayatımda olabilir? Diye düşündü. Ama bu düşünce aynı zamanda bir tür huzur ve tatmin duygusu da veriyordu. Murat, Aylin Hanım'ın yanında olmanın verdiği heyecan ve mutluluğu kelimelerle ifade edemezdi. Akşam olup Elif eve geldiğinde Murat, Aylin Hanım'a yardım etmiş olmanın verdiği suçluluk ve aynı zamanda mutluluk arasında gidip geliyordu. Gözlerini Aylin Hanım'dan kaçırmak zorundaydı ama her fırsatta onu gizlice izliyor, hareketlerini dikkatle inceliyordu. Aylin Hanım da Murat'ın bu karmaşık duygularını fark ediyor, ona karşı nazik ve dikkatli bir yaklaşım sergiliyordu. Aralarındaki çekim, her geçen gün daha yoğun bir hal alıyor, kalplerini sessiz bir şekilde birbirine bağlıyordu.
Murat artık kendini tamamen kaybetmeye başlamıştı. Her düşündüğü, her hissettiği şey Aylin Hanım'la ilgiliydi. Ona karşı hissettiği aşk hem büyüleyici hem de yıkıcıydı. Kendi vicdanı ve sorumluluk duygusu arasında sıkışmış, ne yapacağını bilemez hale gelmişti. Ama kalbi her defasında Aylin Hanım'a dönüyordu. Onun yanında olmak, onu görmek, ona dokunmak, tüm mantığını ve yaşamının düzenini alt üst ediyordu. Ve o akşam, Murat Aylin Hanım'a doğru bir adım daha yaklaştı. Bir anlığına elleri birbirine değdi, bu kısa temas her ikisinin de kalbinde bir kıvılcım yaktı. Murat o anda fark etti ki, artık geri dönmek imkansızdı. Kalbi tamamen Aylin Hanım için atıyordu. Ama bunun bedelini nasıl ödeyeceğini bilmiyordu, çünkü bu aşk hem büyüleyici hem de tehlikeli bir sır gibi duruyordu. Murat artık duygularını tamamen saklayamaz hale gelmişti. Her sabah uyanır uyanmaz aklında Aylin Hanım vardı. Kahvaltı masasında onun tebessümü, bahçede güneş ışığında saçlarının parıltısı ve konuşmalarında gizli derinliği düşünüyordu. Ama bir yandan da suçluluk ve vicdan azabı kalbini parçalıyor, onu hem heyecanlandırıyor hem de korkutuyordu. Elif'in yanında normal davranmak zor ama Aylin Hanım'ın yanında her anını kaybetmek istemiyordu. İçindeki aşk ve sorumluluk arasında sıkışmıştı. Bir öğleden sonra, Murat ve Aylin Hanım mutfakta yemek hazırlarken, elleri istemeden tekrar birbirine değdi. Bu küçük temas ikisini de susturmuş, sessizlik içinde kalplerinin sesini duyurmuştu. Murat, o anın büyüsüne kapıldı. Nefesini tutuyor, Aylin Hanım'ın yüzüne bakıyor, gözlerinde kayboluyordu. Aylin Hanım ise sakin, olgun ve nazik tavrını koruyor ama Murat'ın hislerini çok iyi anlıyordu. Her ikisinin de kalbi aynı ritimde çarpıyordu ama kelimeler hala söylenemiyordu. Akşam olduğunda, Murat evine dönerken bir yandan Aylin Hanım'a olan hisleriyle yanıyor, bir yandan da Elif'e karşı sorumluluk duygusuyla boğuşuyordu. Evde sessizce otururken, zihninde sürekli şu düşünce dönüyordu. Bu aşkı bir şekilde ifade etmeliyim ama nasıl? Doğru olan ne? Fakat ne kadar düşünürse düşünsün, bir çözüm bulamıyordu. Kalbi ve mantığı savaş halindeydi. Bir hafta sonra, Murat'ın işten erken geldiği bir gün, Aylin Hanım bahçede oturuyordu. Murat yanına sessizce yaklaştı ve ona yardım etmek için küçük bir bahane buldu. Birlikte çiçekleri sularken, göz göze geldiler. Bu uzun bakışma, yıllar boyunca hiç yaşanmamış bir yakınlığı ve arzuyu içinde uyandırdı. Murat, artık hislerini gizlemeye çalışmaktan yorulmuştu. Kalbi her an Aylin Hanım'ın yanında olmayı istiyordu. O akşam, Murat kendi kendine şu soruyu sordu. Bu aşk gerçekten doğru mu, yoksa sadece yasak bir arzu mu?
Ama ne kadar mantıklı düşünürse düşünsün, kalbi her defasında Aylin Hanım'a dönüyordu. İçinde büyüyen bu his, hem büyüleyici hem de yıkıcıydı. Murat artık kendini kontrol edemiyor, her fırsatta Aylin Hanım'a biraz daha yakın olmayı istiyordu. Ve o gece, Murat cesaretini topladı. Aylin Hanım'ın evinde aile uyurken ikisi yalnız kaldılar. Sessizlik içinde birbirlerine en yakın mesafedeydiler. Murat kalbini susturamaz hale gelmişti. Gözleri Aylin Hanım'ın gözlerinde, elleri ellerinde. Her şey çok yoğundu. Artık geri dönüş yoktu. Kalpleri, duyguları ve arzuları onları bir araya getirmişti. Murat ve Aylin Hanım, yıllardır içinde bastırdıkları hisleri artık fark etmiş ve kabul etmek üzereydiler. Ama ikisi de biliyordu ki bu aşk sadece mutluluk değil, aynı zamanda tehlikeli bir sır taşıyordu. Eğer ortaya çıkarsa, aileyi derinden sarsabilirdi. Her ne kadar kalpleri birbirine ait olsa da, akılları onları durduruyordu. İçlerinde büyüyen tutku ve aşk, vicdan azabıyla savaşırken, her an bir sonraki adımı atmak için sabırsızlanıyorlardı. Murat artık kendini tamamen kaybetmişti. Kalbi ve ruhu sadece Aylin Hanım için atıyordu. Ama bu aşkın bedelini ödeyebilecek miydi? İçindeki karmaşa ve heyecan onu hem büyülüyor hem de korkutuyordu. Bu gece ikisi de kendi sınırlarını test ediyor, içlerindeki arzuyu kontrol etmeye çalışıyorlardı. Ama kalplerinin sesi artık dayanılmaz bir hal almıştı. O gün, Murat ve Aylin Hanım arasındaki sessizlik artık dayanılmaz hale gelmişti. Gecenin karanlığında, evin içinde sadece ikisi vardı. Evin geri kalanı uyuyordu. Murat, kalbinin her atışıyla Aylin Hanım'a daha da yaklaştı. Artık gizlemek mümkün değildi. Her bakış, her nefes alışverişi onları birbirine çekiyordu. Aylin Hanım, Murat'ın gözlerinde kendi duygularını görüyordu. Yıllardır bastırdığı bir arzu, sonunda karşılık bulmuştu. "Artık dayanamayacağım," dedi Murat sessizce, sesi titriyordu. Aylin Hanım, derin bir nefes aldı, gözlerini kapattı ve yavaşça başını kaldırdı. İkisi de biliyordu ki bu his artık bir sır olmaktan çıkmıştı. Kalpleri açık ve kırılgandı ama aynı zamanda birbirine tamamen aitti. Göz göze geldiklerinde, yılların birikmiş yalnızlığı, özlemi ve bastırılmış duyguları bir anda patladı. Ellerini birbirine uzattılar, elleri birleştiğinde sanki tüm dünya durdu. Murat, Aylin Hanım'ın yüzüne hafifçe dokundu, Aylin Hanım da karşılık verdi. O anda zamanın yavaşladığını hissettiler, yalnızca birbirlerinin varlığı vardı. Ama aynı anda, her ikisi de sorumluluklarını düşündü. Elif ve aileleri.
Bu aşkın bedeli ne olacaktı? Vicdanları hala onları durdurmaya çalışıyordu ama kalpleri artık söz dinlemiyordu. Sessizlik içinde birbirlerine bakarken ikisi de karar verdi. Bu duyguyu inkar etmeyecek ama dikkatli olacak, zamanla ve sabırla. O gece, Murat ve Aylin Hanım sadece birbirlerine sarılmakla kalmadılar. Aynı zamanda yıllarca bastırdıkları sevgiyi kabul ettiler. Bu, bir yasak aşk değil, derin bir bağ ve hayatlarının en dürüst duygusuydu. İçlerinde hem korku, hem heyecan, hem de tarifsiz bir mutluluk vardı. Günler geçtiğinde ikisi de hayatlarında bir denge bulmayı öğrendi. Aralarındaki bağ sessiz ve derin bir aşka dönüştü. Kelimeler gerekmediğinde bile kalpler birbirini anlıyordu. Murat, her gün Aylin Hanım'a bakarken içindeki aşkı ve saygıyı daha da derin hissetti. Aylin Hanım da Murat'ın yanında huzur ve güven buluyor, yılların özlemini ve sevgisini her bakışta hissediyordu. Sonunda Murat ve Aylin Hanım aşklarının gücünü ve karmaşıklığını kabullenmişti. Vicdan ve duygular arasında zor bir denge kurmuş, birbirlerine olan sevgilerini sessiz ama güçlü bir şekilde yaşamaya başlamışlardı. Artık ne geçmişin pişmanlığı, ne geleceğin belirsizliği onları korkutmuyordu. Sadece birbirlerine olan bağlılıkları vardı. Ve o bağ yıllar boyunca sürecek kadar güçlüydü. Her gece birbirlerine bakarken kalplerinin aynı ritimde attığını hissediyor, geçmişin ve yasaklığın gölgesine rağmen gerçek aşkın sessiz ama yıkılmaz bir biçimde var olduğunu anlıyorlardı. Ve böylece Murat ile Aylin Hanım, yasak gibi görünen ama gerçekte en derin ve saf duygularla örülü bir aşkın hikayesini kendi hayatlarında yaşamaya devam ettiler.